Bugün benim bir evladımın, bir yiğidimin, bir aldayık gibi bozkurtumun nikahına geldi. Onlarca <laughs> bir aldayık gibi bozkurtum da sayın Müdürümüzü ne zaman Karabağ'a gönderecek diye bekliyorlar. Karabağ'a gönderme, Türk'ün kararları, Türk'ün sancağını gitmek üzere hazır çırpın bekliyorlar. Çırpın Özel Hareket Şubesi böyle bir şubedir ki buradaki yiğitler, buradaki aslanlar şimşek gibi çakar, sel gibi coşar. Bulutlar bulutlar olur, coşar. kadar de seyir yerler bir zaman sonra. Ağırlık bin ziyatın gemilerini yakıp arkasına bakmadığı gibi oh benim koç beni <workload> oh yiğitlerim de arkasına bakmadan sadece ve sadece, sadece kendilerini hedefe korkusuzca, cesurca, yürekli şekilde bir aslan gibi de filan birlikte bozuluklardır. Hepsinin gözlerini öpüyorum bu evlilik de evli olsun. Bu evlilikten doğacak evli asenalar, alperenler de bizden sonra bayrağı